Çıkları da yap, çıkları da yap. Sol önde tut. Çık sağları da yap. Sağları uzun at.
Okey hocam.
Stop. Mücahit sağları uzun atacaksın ya. Şimdi bir dakika dinleme Borek tekrar başlayacak. Yat şınava Mücahit. Şınavdan sonra bir dakika. Aydın. Aydın Borek. Evet selam.
Selam olsun.
Evet.
FIRAT Boks salonuna.
Allah razı olsun.
Hocamız candır.
Teşekkür ederiz.
İsim yoktur hocam.
Adamsınız. Allah razı olsun. Evet Mücahit. Mücahit sol sağ direk. Sağ pakar sol kroşe. Devamı sağlıyorsun. Bir de sağlarını uzat Mücahit. Tam net göreyim. Süre başlıyoruz ona göre. Az kaldı. Sağları uzat. Burası neresi Mücahit?
Burası Karabayır.
Hayır lan. Bağcılar Daha Yol Park.
FIRAT Boks.
Hazır. YouTube'a açıp bakıyorsunuz. YouTube'a haberiniz olsun.
Hocam o zaman da benden de hareket.
<laughs> Ben karışmam. Ben karışmam. Kenfesemiyoruz ha. Böyle atacağız. Sen ne zaman istersen o zaman bir daha çemfe geliriz. Sana doğru. Hazır. Bak, doğru mu? Başla.
Hareket neydi?
Sol sağ sağ paket sol kroşe. Bir tane daha kroşe bağla. Dön ama kroşeyle. İkinciyle dön sağ vur. Başla. Evet. Heh. Uzun atacaksın aferin. Heh aç ayağını. Evet. Aferin.
İki iskif. İki iskif kroşe, sağ direkt sol kroşe. Aynı sol kroşeyle başlıyorsun. Aferin. Ani hareketler kaldır, ekstralar, çıkışlar. Göğüse. Sol sağ yukarı sağ göğüse. Evet, devam, devam, devam. Önde tut solunu. Sol direkt sol aparkat sol kroşe, 5 saniyen var. Gir. Stop. Evet, şimdi şınav yapacaksın. Fırat Boks hakkında bir şey söylemek istiyor musun Mücahit?
Şampiyonların tek adresi Fırat Boks.
Teşekkürler. Evet.
Yumruklarımızın yetmediği yerde mermilerimiz işledi.
<laughs> Arkadaşlar bu espriydi.
Abi.
Bizim arkadaşlarımız böyle esprileri seviyor.
Abi. Acil
Evet. Barış hızlı motorcudur.
Ama işin ciddiyet boyutu öyle yani.
Motor nerede? Göstereyim. Ha, çık bakayım. Oo. Fena.
700'lük.
700'lük. Meşhur oldun ha Barış. Söyleyeyim. Kaç saniye var? Şınav çektin mi?
Çektim ya.
Çektin mi? Yat. Yat. Yat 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 yat.
Çekmedin mi?
Yat. 20 tane hadi. Başla. Mücahit. Sol sağ direk. Vurdun ya. Otur sağ direk sol kroşe. Uppercut. Kroşe sağ direk sol kroşe. Campanello. Hızlı yap ama. Ya da sen onu yapma, bizimkini yap Mücahit.
Yok, bunu da yaparım.
Sol sağ direk sol kroşe, sol uppercut sağ direk sol kroşe var ya.
Oo, bizim bağlantı.
Aha. Hazır. Ama dönüşleri yap.
Ben hepsini yapacağım. Buram serbest.
Tamam, buran serbest hadi. Süre başlasın. Sol geri gelmesin, evet. Yüksek dur. Hah. Omuzu çevir. Omuzu çevir. Düzgün, biraz daha düzgün. Nizami. Hareketlerini nizami yap. Çabuk. Mücahit sağ ayağından yardım al. Kapat yanağını, fazla çıktı elin. Evet.
Hocam. 5 dakikaya geliyorlar.
Mesut.
Son 10 saniye.
Son 10 saniye bas. Mesut mu? Mesut kimse yok de söyle ona. Kimse yokmuş. Barış da gelmiyor. Gelecek mi?
Stop.
Stop. Eğer gelirse ders yanar. Onu
Yok be kardeşim. Şey değil.
Dağıl Park'tayız. Çantanı al gel, sıra sende.
Mesut abi burada bir yarım saat
O gelirse ders yanar, komple yanar çocukların dersi.
Öyle böyle ki. Ben diyor hocam koşmayacağım. Hiç koşmadan çalıştım.
Mücahit öyle yaptın ya, acele etmiyor. Acele etmeyeceksin. Ne oldu? Acele etmeyeceksin.
Burada yapalım açık hava.
Hocam alayım mı topu?
İpi alıyorsun. Ha, en son ipi alalım o zaman. Topu al. Evet. Mücahit bu tarafa mı kullanacağım, bu tarafa mı kullanacağım? Ne yapacaksın şimdi? Vurma mı yapacaksın, atma mı?
Önce yere.
Tamam. 30 saniye başlatıyoruz. Hazır. Başla. İçeriden. Kapat dirseklerini. Stop. Şimdi ipi al Mücahit. Abone olmayı unutmayın ha.
Ben aboneyim ben.
He. Başla. Bu akşam seyredebilirsin. Geliyor mu Mesut? Bana doğru dön. Aleykümselam. Geri git biraz. Hızlı atla.
Stop. Mesut. Ne oldu? Sizin ekip dağıldı.
Niye abi, ben geldim.
Nasıl geldin?
<laughs> Adam da gelmiş.
Gelmiyorum diyor.
Öyle mi?
He. Ne yapalım? Ders yapalım mı?
Yok iptal abi, sıkıntı yok.
Yanmasın diyorsun.
Yok fark etmiyor işte, yansın, problem yok.
<laughs>
Çekiyoruz şu anda.
Akşam izle kendini Mesut. Mücahit son iki dakikam var. Atma işi yapacaksın.
Ya Altan'ın işi uzun sürdü de.
Şurada.
Ben dedim şimdi Barış gider. Ben de gidiyorum aynı dedim.
Ha? Fazla oraya şey yaparız. Bak şuradan başla Mücahit. Oradan zarar verirsin, böyle at. Oraya geç, buraya doğru at.
Akşam erken işi oluyor mu?
Abi bizim işimiz işte saat olur.
Başla. Gidene kadar nizami, nizami. Mücahit bir daha dön arkaya. Gidene kadar mesafe takip kontrol yapacaksın. Mesafeli. He. İskifler mesafeli. Sol ayağın önde. Evet, evet, acele yok. Sol önde. Sağları uzatacaksın. Evet bu. 15 saniyen var, çabuk. Stop. Evet arkadaşlar. Bugünkü YouTube programını bitiriyoruz. Bir şey diyor musun Mücahit abi? Tebrik ederiz seni.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Arkadaşlar bir şey diyor musunuz YouTube kanalı?
Maşallah, helal olsun. Maşallah. Helal be, alkışlar.